Bitmiyor ne çok kelam bu, yetmiyor satırlar. Beklemek mi kader yoksa gitmemek mi anlat. Gecesi bir ayrı gündüzü bir ayrı bela. Beni bana parçalatan o yarime selam. Hayattan bıkmışım ustam, elimde bir tesbih. Ne iş var hala bu cüzdanımda resmin. Sen aşka aşıksın, ben kadere teslim. Affet beni Rabbim, inni küntü mine zalimin. Şüphesiz ki ben kendime zulmeden oldum. Her gece bu göz pınarım sebepsiz mi doldu? Sen bu sevdanın çölünde bir çiçektim soldum. Cahile laf anlatmak harbiden de zormuş. Kimse bana yar olmasın yarenim olmazsa. Bir tanecik derdimi kendi derdi saymazsa. Şimdi alim olup gelse yağmur olup yağsa. Kırık dökük dalımdan bir tane yaprak oynamaz. Ben aşkı bilmem, bana sevdadan bahset.
Bilmem, bilmem. Bahset, bahset.
Dokunmadan sevmek, her yiğidin harcı değil dokunmadan sevmek. Gidişin bir selam eksiklik, fazla bir şey değil üzülmem.
Önemsiz.
Ne kadar zulüm varsa yaptın, işte o gün lanet etti sana bütün melekler. Saçının teline değen rüzgar bile ölsün. İstedim ki kırık kalbi sevgilerle dolsun. Ben bu sevda ateşinde cayır cayır yandım. Kimsenin bir damla suyuna ihtiyacım yoktu. İçimdeki cinayetin failleri özgür. Başım her gün çatlıyordu, aşıma zehir sürdüm. Ben bu acıyı atomlarını ayırıp bölerken onu bir başka kolda gülüp gülüşürken gördüm. Yaşadığım hepsi bir masal değilse ne ki? De ki ana oğul çıldırmış ay yaşın teki. Kimse gidip aramasın ömürlük bir eşi. Arkandaki gölge bile bir damla ışığı esir. Vakit henüz tamam değil, yine de sen bilirsin. Sözüm sade şarkı değil, vasiyetim bilinsin. Ben bu dünyadan göçüp gidip hakka yürüdüğümde kalbim hariç tüm organımı bağışlayın gitsin. Benimle ölsün bu kalbi kimse taşıyamaz. Benimle ölsün ki zehri aşkı tatmasınlar. Belki de bu kırık kalbi toprak bile almaz. İçinde sen olan her şey ateşten bir parça. Hangisi zor söyle? Kutupta yanmak mı? Yoksa Haziran gününde ayazda kalmak mı? Hangisi zor söyle? Yetmez yarım akılım. Yaşarken ölmek mi yoksa ölürken susmak mı?
Benimle ölsün bu kalbi kimse taşıyamaz. Benimle ölsün ki zehri aşkı tatmasınlar. Belki de bu kırık kalbi toprak bile almaz. İçinde sen olan her şey ateşten bir parça. Hangisi zor söyle? Kutupta yanmak mı? Yoksa Haziran gününde ayazda kalmak mı? Hangisi zor söyle? Yetmez yarım akılım. Yaşarken ölmek mi yoksa ölürken susmak mı?